Dolayısıyla onu da tümden gelimsel bir mantık zemini üzerinde oturtuyor. Tuğba ağacı kuramı bakımından teşekkür ederim. Susamıştım. Şimdi eğitimle ilgili genel geçer birkaç çizgi çizeceğim. Birkaç saat konuşmayı çok isterim. Şimdi bu tefekkür meselesi çok önemli. Yani en önemli vasfımız, hani Kant'ın bir lafı çok, aklını kullan. Aklını, aklımızı çok kullanmıyoruz. Hafızamızı çok kullanmıyoruz. Ziya Hoca karşı çıkmazsa ezbere, ben ezberi savunan bir adamım. Hafızayı savunan bir adamım. Çünkü bizim kültürümüzden ideolojik gerekçelerle ezber tahrif edilmiştir. Geçmişi unut, yeni yolu tut deniyor. Kimse aklında sorunun var, zeka zayıflığı var demiyor ama hafızan zayıftır demeyi kasıta kasıta söylüyor. Gençlerimizin zihninde bir şiir yok, fıkra yok, tarih yok. O bakımdan hafıza geri doldurulamaz bir önemi vardır. Hafızayı ihmal etmiş bir insan hard diski çıkarılmış bir bilgisayar gibidir. Bilgisayarın hafızasında bir varlık yoksa, değirmenin şeyinde buğday yoksa deposunda neyi un yapacaksınız? İlle de hafızada bir şey olması lazım gelir ki onu işlememiz gere- gerekir. İpek böcekleri de öyledir. Önce dut yapraklarını yerler, sonra kıtır kıtır oradan ipek yaparlar. Ne yazık ki hafıza hakkında negatif bir yargı var. Bunun kırılması lazım. Ha bunun şeyi şu, tehlikesi. Hafızaya negatif baktığınız zaman zihin kaydetmekten vazgeçiyor. Çünkü bizim aklımız duygu dünyamızla kuşatılmış durumda. Çok sevdiğimiz insanla olan ilişkilerimizi unutmuyoruz. Nefret ettiğimiz şiddetli duyguları iyice kaydediyoruz. Belli bir tarih yapıyoruz o Word dosyasına. Sen bunu ölüp ölüp ölünceye kadar silme diyoruz. Ama bazılarını sil diyoruz. O bakımdan duygu dünyamız, eğer biz değer dünyası olarak hafızaya negatif bakarsak onu e, hafızadan yeterince yararlanamamış oluruz. Ve aslında hafızamızda bir şey varsa, bu var ise hiç haberimiz olmadan o bizde derlenir. Sınavlarda öğrenci arkadaşlar deneyimlemiştir bunu. iki üç günde öğrenilen, hatta sınıfı geçiren birçok dersler bir süre sonra uçar giderler. Uzun bir sürede yerleşerek, kökleşerek öğrenilen şey daha kalıcı olarak insan hafızasında kalırlar. Şimdi eğitimin mesela bir felsefe olarak bir şey söyleyeyim. Bu fikir benim değil, Sezai Karakoç'un. Kendisini merkeze alması lazım eğitim. Mesela tarih. Ben okuduğum zaman öyleydi. İlk çağdan başlar, daha bugüne gelmeden sömestr biter, hiç bugünü öğrenemezdik. Coğrafya. Amerika'dan, Antarktika'dan, Mississippi'den, Everest tepesinden başlar, bizim dağları, denizleri öğrenemeden biterdi. Oysa tarihte bugünden geriye gitsek, coğrafyada köyümüzden, kasabamızdan, şehrimizden, bölgemizden, ülkemizden küresel istikamete gitsek, Hayatla, eğitimle, bilgiyle birleşeceğiz. Düşüncede de öyle. Edebiyat adamları. O başlıyoruz işte ne bileyim tarihten işte e, şairlerimizden, düşünürlerimizden, işte Nefi'den, Nedim'den, Fuzuli'den diyelim. Elbette bunlar çok büyük değerlerimiz. Fakat günümüzün şairlerini, hikayecilerini, romancılarını hiç bilmiyoruz. Sanki biz bu hayatta yaşamıyoruz, ilk çağlarda yaşıyormuşuz gibi. Öyle basit şeyler var ki bu, bu yanlışlar bir türlü düzelmiyor. O açıdan benim önerim şudur. Biz bir medeniyetin mensubuyduk. Bu medeniyet hakikat medeniyeti veya İslam medeniyeti. Medeniyetin özü kültürdür. Bunun özü kültürdür. Aristo diyor ki bir var olanın dört nedeni vardır diyor. Bir, maddi sebep, malzemesi. Formal sebep, bir formu vardır. İki, fail sebep, onu yapan birisi vardır diyor. Bir de amacı vardır diyor. İşte bir kurban kasesinde örnek verir. Kasenin malzemesi var, formu var. İşte bilmem şunu içecek, bunu içecek, işte şerbet içecek, şarap içecek, her neyse bir de yapanı var. Her medeniyetinin bir milleti var. İslam medeniyetinin de İslam milleti var. Medeniyetin özü. Onun bir amacı var, metafizik bir amacı var. Onun bir malzemesi var. Şiirse kelimeler. Formu ne? Hece ise hece formu, aruzsa aruz formu. Bütün bunların kültür zuhur ettiğinde, açığa çıktığında medeniyet oluyor. Bir binanın projesi kültürdür. Kendisi medeniyettir. Medeni adam dediğimizde davranışında bir zarafet görmüşüzdür de ona deriz. Ama kültürlü adam dediğimizde bilgiye işaret ederiz. Kültür, bilgi dilde var olandır. Felsefede üç var olan var. Dilde var olan, dış dünyada var olan ve zihnimizde var olan. Ben bunu gördüğümde soba borusu demiyorum, mikrofon diyorum. Çünkü zihnimde mikrofon diye bir kavram var. Onunla karşılaştırıp ona bir ne olduğunu fark ediyorum. O açıdan bir en geniş anlamda tarihte de çok tartışılmıştır. Yani bizim en önemli fikri zenginliğimiz Meşrutiyet dönemidir. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasındaki dönem e, çok zengin bir dönemdir o on beş yıl. Orada da çeşitli çözümler, öneriler, rüyalar ortaya konmuştur. Ama en kapsamlı, bütün hayatı kuşatan, işte hakikat dediğiniz bütüncül bilgiye tekabül eden şey medeniyet kavramıdır. E, medeniyet kavramını eksen alarak gerçekten filozoflar ürettiniz. Büyük düşünürler çıkardınız siz. Kendi medeniyetimizin değerlerini özümsemiş, onu içselleştirmiş, kavramış bir e, düşünürler yetiştirmemiz gerekir. Aksi halde yeni bir şey icra ediyor. Her toplumun ayrı bir sosyolojisi var. Ayrı bir değer dünyası var. Ayrı bir ahlak anlayışı var. Değer dediğimiz şey davranışlarımıza kılavuzluk eden ön yargılarımız. Onları görsel olarak birbirimizden alıyoruz. Ve en çok konuşulmayan bir meseleyi işaret etmek istiyorum. Bütün bilgimiz örtük bilgiden kaynaklanıyor. Yani tacit knowledge deniyor buna İngilizce'de. Bunun ancak yüzde onu açık bilgiye dönüşüyor. Yüzde doksanı örtük bilgi olarak kalıyor ve bu konuşulmuyor hiç. Zanaat bilgisi, yani bir marangozun bilgisi, bir saz çalan adamın bilgisi, bir sporcunun bilgisi, bir cerrahın becerisi örtük bilgidir. Bir, bir bilim adamının, bir matematik hocasının çözerken e, şey yaptığı, kullandığı yaklaşımlar örtük bilgidir. Onun için doktora öğretimi sırasında yöneticiyle öğrenci arasındaki yakınlıktan ve tartışmadan o örtük bilgi geçer. Ben buradan şöyle bir şeyin de izahını yapmaya çalıştım. Hani derler ki bizde sahabi en büyük alimden daha yüksektir mertebesi. Neden olabilir acaba diye. Çünkü peygamberle karşılaştığı için aralarında bir örtük bilgi geçiyor. Platon diyor ki, onu göstermek istiyorum. Burayı diyor ben anlatamam diyor. Bir zamanlar yaptığım çok eski iki bin dokuzda bir konuşmadan bunlar. Ee, şurası işte. Diyor ki şu alt kısım düşey çizgiyi ikiye bölüyor. Algılanabilir dünya, görüntüler. Yani görüntü dediği aynadaki görüntü, sudaki gölgeler, algılanabilir nesneler, bildiğimiz fiziksel bunlar. Bir de kavramlar var, matematiksel nesneler, bir de formlar var. Burada üst kısma kavranabilir dünya diyor. Platon müthiş adam. Alfred Whitehead diyor ki Batı felsefesi Platon'a düşülmüş dipnotlardan ibarettir diyor. Bütün Batı felsefesi, eğitim felsefesi şu şeklin üzerine kurulmuştur. Yani benim okumalarımdan vardığım sonuç budur. Şimdi bakın, algılanabilir dünyayı güneş aydınlatır diyor. Kavranabilir dünyayı iyilik aydınlatır. Ne kadar ilginç değil mi? İyilik aydınlatırmış şimdi. Nasıl güneş nesneleri bize görünür kılıyorsa, iyilik de diyor, kavramlar dünyasını bize görünür kılıyor diyor Platon. Müthiş adam. Heidegger diyor ki, yetmiş altıda öldü geçen sene. Varlık kendisine negatif bakanlara bilgisini açmaz diyor.
Varlık kendisine negatif bakanlara bilgisini açmaz diyor. İyilikle bakacaksın. Öğrenci dersini sevecek, programı sevecek, hocasını sevecek. Aksi halde geçiş olmaz diyor. O aydınlatır diyor. Ben böyle anlıyorum bunu. Burayı diyor çok anlatamam diyor. Bu devlet kitabında var bu. Talep ediyoruz değil mi? Talep edecek yani, isteyecek. İstemek de iyidir. Sevgili arkadaşlar. Ders verecek. Hoca ders veriyorum diyor değil mi? Öğretmek demek vermek demektir. Öğrenci ne diyor? Ders alıyorum diyor. Öğrenmek demek almak demektir. Eğitim öğretim bir alışveriştir. Bu, bu bir nesne alışverişi değil. Ama bu ilişkide pozitif bir ilişki olacak. Yunus'un da bir beyti var. Yunus bir söz söylemiş, hiçbir söze benzemez. Münafıklar elinde örtmüş mana yüzünü. Bak bak, münafık dediği varlığa negatif iyi bakmazsan, iki yüzlü bakarsan anlam yüzünü örter diyor. Heidegger çok şiir okuyor. Bence Yunus'un bu şeyini de okumuş olabilir. Münafıklar elinden örtmüş mana yüzünü diyor Yunus. Yunus çok derin. Bu kadar derinliği, bu kadar basit söylemek yani normal bir olağanüstü bir şey tabii. Bütün şeylerinde böyle bir derinlik var Yunus'un. Dolayısıyla kavranabilir dünyaya iyilik aydınlatır. İyilik giderse her şey bitiyor. Şurada bir kase getirecektim, bilseydim. Bir Pisagor kasesi diye bir kase var. Belli bir yere kadar bardağı dolduruyorsunuz. Azıcık açtığınız suyun tamamı şey yapıyor, boşalıyor. Ben onu etüt için kullanıyordum. Mesela intihar yapan bir akademisyenin bütün akademik değerleri sıfır oluyor. İyilik berhava olduğu zaman bilginin hepsi boşalıyor. O belli bir sınırı aşınca da o Pisagor veya hırs kasesi de deniyor buna. Tamamı boşalıyor suyun. Bilgi değerleri tamamı boşalıyor. Böyle bir şey var. Ee, ben hafızayı önemsediğimi söyledim. Bazı hocalarımızın bana alındığını, eleştireceğini söylüyorlar bana. Eleştirsinler. Ee, bir de en önemli şey kendimize karşı yalan söylemek. Şimdi bizim üniversite hocaları ben derler ki, ya ben söylemiştim zaten. Benim görüşüme göre şöyle diye anlatırlar. Hepsi kendilerine böyle e, pozitif bir e, şey konum biçerler.
Bir hatırayı her hatırladığımızda biraz işimize gelerek, deforme ederek tekrar kaydediyormuşuz. Veya aleyhinde olduğumuz bir mesele ise biraz daha kötüleştirerek bir daha kaydediyormuşuz. Bazı hatıralarımız hiç olmadığı halde varmış gibi kabul ediyormuşuz. Bazı hatıralarımız da olduğu halde yok sayıyormuşuz. Öyle bir şey olmadı filan. Bu bilgiyi bilmek insanın kendisini kandırması, aldatmasına karşı tahkim etmemizi sağlar. Biz kendimizi de aldatıyoruz. Peygamberimize bir sahabi geliyor. Bana bir şey söyle diyor, kurtulayım diyor. Diyor ki Allah'a inandım de, dost doğru ol. Bakın doğru değil, dost doğru. Eğitimin birinci önem özelliği bu. Öğrencilere dost doğru olmayı öğretecek. Biraz doğru olmakla olmaz. Kılı kırk yaran bir hassasiyetle. Bugün intihallerin, kopya ve yapıştırların, işte e, şeylerin, etik ihlallerin büyük bir kısmı böyle bir eğitimden geçmediği için. Daha doğrusu bunlar da örtük bilgi olarak geçiyor. Yani ilişkilerde, yani ben şöyle yaz, yazmıştım bir zaman. Dedim, dedim ki Harvard Üniversitesi'nin aynen fiziksel mekanını yapsak, kütüphanesi sayısında aynı kitabı koysak, aynı sayıda öğretim üyesi getirsek, acaba Harvard'ın Harvard'ın ürettiği sonucu bilimsel, teknolojik ürünleri, eğitim kalitesini yapabilir miyiz? Orada aktaramadığımız bir şey var. Örtük bilgi. Örtük bilgi sahip olan kişiden önde geç. O ölünce gidiyor. Onun için bizim hani her şeyi eleştiriyoruz kendimizi de, yani işte diyelim hocaları işte şu yaşta emekli ediyoruz. Doğru değil çünkü örtük bilgi gidiyor adamın. Eğer sağlığı yerindeyse devam etmesi lazım. Hans Georg Gadamer, Heidelberg'de üniversitesine gittim. yüz iki yaşında ölmüş. bin dokuz yüz ve iki bin iki yılında ölmüş. Çok büyük bir hoca. Gadamer yüz iki yaşına kadar hocalık yapıyor. Gadamer merdiveni var. Yaşlanınca merdivenden çıkamıyor. Böyle sekiz on santim yüksekliğinde basamaklarla merdiven yapıyorlar. Adı Gadamer merdiveni. Oradan da çıkamıyor. Tek katlı, giriş katında oturuyor. Böyle iki katlı bir bina. E, masasını vesaire oturduğunu hala muhafaza ediyorlar. O merdivenden de çıkamayınca bir kat için bir asansör yapıyorlar. Asansörün adı da Gadamer asansörü. Niye Gadamer'i o enerji tükenmişliğine rağmen tutuyorlar? İşte birikmiş bir örtük bilgi var, örtük bilgi. Bunu hiç konuşmuyoruz. Bir de örtülü bilgi var, örtülü. Örtülü bilgi şu. Sabah mesai diyelim dokuzda başlıyor. Ya bu memur milleti dokuzda gelmez, dokuz buçukta gideyim diyorsunuz. Bunu kimseye söylemiyorsunuz ama hayatta uyguluyorsunuz.
Veya işte mesai beş buçukta bitiyorsa, beş dedikleri bunlar erken çıkartma. Bu örtülü bilgi. Söyleyebiliyorsunuz ama söylemiyorsunuz. Örtük bilgiyi hiç söylemiyorsunuz. Yani bir şoföre sözle anlatarak araba sürdüremezsiniz. Anlatsın ya işte bu şoförlük dediğin şey direksiyonu tutacaksın, frene basacaksın duracak, gaza basacaksın gidecek, işte debriyaj şöyle diye anlatsan, adam da tekrarlasa, hadi sür bakalım desen, süremiyorsun. Sözle eğitim.